Standard Chartered Başkanı, altın sat, Bitcoin al. Sermaye rotasyonu geri mi dönüyor? Küresel piyasalarda yeni bir dalga mı başlıyor? Standard Chartered'ın Dijital Varlıklar Araştırma Başkanı Jeff Kendrick, dikkat çeken bir uyarıda bulundu. Altın sat, Bitcoin al. Geçtiğimiz hafta boyunca altın fiyatları yaklaşık %6 gerilerken, Bitcoin yeniden 110 bin doların üzerine çıktı. Bu hareket, yatırımcıların güvenli liman tercihlerini geleneksel metallerden dijital varlıklara kaydırdığına dair güçlü bir sinyal olarak değerlendiriliyor. Kendrick ne diyor? Kendrick'e göre, altından Bitcoin'e geçiş yatırımcı davranışındaki köklü bir değişimi temsil ediyor. Yıllardır kriz dönemlerinde tercih edilen altın, artık yerini dijital çağın güvenli limanı Bitcoin'e bırakıyor olabilir. Kendrick, müşterilerine gönderdiği notta şunu vurguluyor. Geçtiğimiz haftaki altın fiyatlarındaki sert düşüş, Bitcoin'deki güçlü yükselişle aynı döneme denk geldi. Bu da açık bir şekilde sermayenin altından kriptoya kaydığını gösteriyor. Uzman, bu eğilimin daha sıkı para politikaları ve değişen yatırımcı tercihleriyle birlikte güçlenebileceğini belirtiyor. Standard Chartered, bu rotasyonun hız kazanması halinde Bitcoin'in yıl sonuna kadar 135 bin doların üzerine çıkabileceğini, hatta 200 bin dolara kadar bir ralli yaşanabileceğini öngörüyor. Kısa vadede son düşüş fırsatı. Kendrick, Bitcoin'in kısa vadede 100 bin doların altına bir düzeltme yaşayabileceğini, ancak bunun son alım fırsatı olabileceğini düşünüyor. Ona göre bu düşüş, piyasadaki zayıf ellerin elenmesi ve daha güçlü yatırımcıların devreye girmesi için doğal bir nefeslenme. Amerika Birleşik Devletleri Çin ticaret gerilimlerine ve küresel dalgalanmalara rağmen Standard Chartered ekibi, genel görünümün boğa yönlü olduğunu vurguluyor. Analistler, 112 bin dolar seviyesi kritik. Kripto analisti Michael Van de Poppe de Bitcoin'in şu anda yatay bir seyir izlediğini, yatırımcıların ise TÜFE raporu ve yaklaşan FED toplantısı gibi makro verileri beklediğini söylüyor. Poppe'ye göre, 112 bin dolar seviyesi kısa vadede yön belirleyici olacak. Eğer Bitcoin bu direnci aşarsa, fiyatın hızla 120 bin dolar bölgesine doğru tırmanması bekleniyor. 110 bin dolar seviyesindeki Bitcoin, 2021'deki 69 bin dolarlık zirveyle karşılaştırıldığında hala ucuz sayılır, diyor Poppe ve ekliyor. Bu seviyeden başlayan bir kırılma, yılın en güçlü yükselişlerinden birine dönüşebilir. Altın sat, Bitcoin al yeni trend ne anlama geliyor? Peki bu altın sat, Bitcoin al stratejisi tam olarak neyi ifade ediyor? Kısaca, yatırımcılar, değerini koruyan ama getirisi sınırlı olan altından çıkıp, daha yüksek getiri potansiyeli ve sınırlı arzı olan Bitcoin'e geçiyor. Bazı uzmanlara göre bu, 2020 sonrası en güçlü sermaye rotasyonu olabilir. Bitcoin, tıpkı altın gibi bir değer saklama aracı olarak görülüyor. Ama 21 milyonluk arz sınırı ve küresel erişilebilirliği onu benzersiz kılıyor. Sonuç: Bitcoin yeni dijital altın olabilir mi? Standard Chartered, ETF girişleri, zayıflayan dolar ve yatırımcı ilgisinin yön değiştirmesiyle birlikte Bitcoin'in yıl sonuna kadar 135 bin ila 200 bin dolar arasında işlem görmesini bekliyor. Altın hala güçlü bir varlık. Ancak piyasanın yönü değişiyor gibi görünüyor. Yeni güvenli liman artık dijital olabilir. Ve Kendrick'in sözüyle, altın yoksa sorun değil. Bitcoin al.